Merhabalar arkadaşlar. Bir elektrik akı sorusu. Bu elektrik akı sorusunda denmiş ki düzgün olmayan bir elektrik alan bu şekilde veriliyor. Elektrik alan E eşittir A Y, X yöndeki bileşeni elektrik alanın. Burası bu Y yöndeki bileşeni, bu da Z yöndeki bileşeni. Ancak gördüğünüz gibi elektrik alan X, Y ve Z'nin fonksiyonu. Dolayısıyla X, Y ve Z ile değiştiği için düzgün olmayan bir elektrik alan. Burada A, B ve C'ler de sabitlermiş. Ee, <clears throat> X Y düzleminde bir dikdörtgen yüzeyden geçen elektrik akısını bulun denmiş. X sıfırdan omega'ya kadar, Y de sıfırdan H'ye kadar gittiği söyleniyor. Şimdi bu soru aslında basit bir e, akı, kavramsal bir soru, akın uygulaması. Fakat burada eksenleri iyi çizmek gerekiyor. Şimdi e, şöyle bir X, Y, Z üç boyutlu uzayı çizelim. Şurası X ekseni olsun. Burası Y ekseni olsun. Burası da Z ekseni olsun. Burası X Y düzlemi olmuş oluyor. Değil mi? Kalemi değiştirelim. Evet. Burası X Y düzlemi olmuş olur. Şurası. Burası X Y düzlemidir. Burası Y Z düzlemi. Burası Z X düzlemi. Dolayısıyla bu X Y düzleminden geçen elektrik alan çizgilerinin oluşturduğu elektrik akısını sormuş. Yani elektrik alan çizgileri eğer elektrik alan çizgilerinin şimdi Z bileşenleri şöyle olsun. Bu elektrik alanın Z bileşeni oldu. Bu Z bileşeni X Y düzleminden dik olarak geçer. Mesela elektrik alanın e, X bileşenleri de vardır, değil mi? X bileşenini çize, çizmeye çalışalım mesela. Diyelim ki elektrik alan çizgileri şu şekilde X bileşeni olsun. Buraya E X olsun. Bu E X gördüğünüz gibi X Y düzlemini yalayarak geçer. Dolayısıyla düzlemi delip geçmediğinden dolayı elektrik alanın X bileşeninin oluşturduğu, pardon burası Y bileşeni olmuş oldu ya da eksi, eksi Y yönündeki bileşen. Dolayısıyla e, X Y düzleminde oluşturduğu akı sıfır olmuş oldu. Şimdi X bileşenini çizecek olursak elektrik alanın o da şu yönde olur. X yönünde olur. Evet, bu da elektrik alanın X bileşenleri. Dolayısıyla elektrik alanın X bileşeni de aynı zamanda X Y düzlemini delip geçmediğinden dolayı oluşturdukları akı sıfır olur. Bir tek burada akıya katkı sağlayan elektrik alanın Z bileşeni, yani şu bileşendir.
Dolayısıyla bunu tespit ettikten sonra bunu ancak bir koordinat çizerek görselleştirdikten sonra karar verirsiniz. Sonra akı eşittir tanım gereği elektrik alan skaler çarpı D A. Şimdi burada küçük bir elektrik, çok küçük bir alan elemanı seçmemiz gerekiyor. Bu küçük alan elemanını şöyle seçelim. Burası şöyle çok küçük bir elektrik alan elemanı çizelim. Seçelim. Şurası. Evet. Taralı olan kısım. Kalınlığı D X kadar ve orijine olan uzaklığı da şurası X kadar olsun. X sıfırdan omega'ya kadar değişiyordu. Y de sıfırdan H'ye kadar değişiyordu. Dolayısıyla bu çizdiğim taralı dikdörtgen, küçük dikdörtgenin büyük uzunluğu H kadar uzunlukta, küçük uzunluğu da D X kadar uzunluğunda. Dolayısıyla bu taralı alan D A kadar olacak. O da eşittir H çarpı D X kadar olmuş olacak. Ve X'i sıfırdan W'ya kadar tararsam bütün taralı küçük küçük alanları üst üste toplarım, toplam dikdörtgenin alanı olmuş olur. O halde elektrik akısı eşittir ve elektrik alanın sadece e, <clears throat> bu, bu, burası bir vektör olursa eğer arkadaşlar tam olarak yazalım. E, burası e, alanın yüzey alan normal vektörü z yönünde olduğu için vektör olarak alan k şapka ile olmuş olur. Dolayısıyla elektrik alan ile küçük seçtiğim alanın skaler çarpımı sadece E Z çarpı D A olur. E Z dediğim şey C çarpı X, D A ise H çarpı D X olur. Bunu yukarıda integral, integral yerine yazacağız. Şuradan e, X dediğimiz sıfırdan omega'ya kadar C çarpı H çarpı X D X olacak. C ve H integral dışına çıktılar. X kare bölü iki, dolayısıyla omega kare bölü iki olacak. Evet, bu X Y düzleminden geçen elektrik alan çizgilerinin oluşturduğu elektrik akısı olmuş oldu.